Arkadaşlar, şu anda bir tane meyve deneyeceğiz. Evet, kameramanımızda tabii ki babam. Baba, iç bakalım bana meyveyi. Evet arkadaşlar, meyvem bu. Bu arada çıkarması zor tabii ki. Evet. Eğer daha fazla böyle meyve serilerinin gelmesini istiyorsanız videoya like atacaksınız. Evet, meyvemiz bu yani. Bakın. Bunların var işte. Şimdi babam veriyorum. Kameraman seçecek onu. Arkadaşlar, meyveyi test ettik. Hop. Böyle işte. Kameraman testi onu. Baba, ver bakalım bana çay kaşığını. Arkadaşlar, deniyorum. Biraz olmuş lan. Baba şey kameraman şundan bir kaşık alsan çünkü. Arkadaşlar, tadıyorum bunu. Arkadaşlar, misket limonu ibaret portakal gibi. Ama puanım buna 100 158'e. Lira. Vallahi kötü bir meyve. Tamam arkadaşlar. Tattım ben bu meyveye. 10 üzerinden biliyorsunuz kaç verdim? Tabii ki. Bunu hiç beğenmedim arkadaşlar. Eğer siz bu şeyin görüntüsünü beğendiyseniz bu işte. Eğer bu görüntüsünü beğendiyseniz videoyu like atın ve deneyin. Biz de bunu tabii ki file marketinden bulduk. Bunu durabilirsiniz. Tamamdır.